Muazzez Abacı'dan kötü haber geldiğinde herkesin içinde hala bir umut vardı. Menajeri sanatçının sağlık durumu hakkında açıklama yapmış ve şöyle demişti. Türk sanat müziğinin efsane ismi Muazzez Abacı, Amerika'da rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmıştır. Yapılan kontrollerde kalp krizi geçirdiği anlaşılmış, stent takılarak tedavisi tamamlanmıştır. Şu anda hastanede normal odada tedavisine devam edilmektedir. Sanatçımızın sağlık durumunu siz sevenleriyle paylaşmaya devam edeceğiz. Ancak bu umut kısa sürdü. Çünkü Muazzez Abacı'nın böbreklerinde sorun oluştu. Bu nedenle hızlı bir şekilde yoğun bakıma alındı. Menajeri Taner Budak, gelişmeleri şu sözlerle duyurdu. Muazzez Abacı geçtiğimiz hafta kalp rahatsızlığı nedeniyle anjiyo olmuş ve stent tedavisi uygulanmıştı. Tedavisine normal odada devam ediliyordu. Ancak bugün yapılan kontrollerde anjiyo sırasında verilen kontrast sıvının böbreklerinde sorun yarattığı ortaya çıktı. Böbrekler görevini tam olarak yerine getiremeyince ciğerleri de su toplandı. Bu yüzden nefes alma problemi gelişti.